Bahsettiğiniz şey yalanlar, şunlar bunlar dediniz. Evet. Bir yasa çıkarıldı. Sansür kanunu diye bilinen basın yasasında bazı değişiklikler yapıldı.
Evet.
Sosyal medya ile ilgili bazı sıkı tedbirler getirildi. Ve bu yasa medeni dünyada ya da işte demokratik ülkelerin hiçbir tanesinde pek de kolay kolay görmeyeceğimiz unsurlar içeriyor. Çünkü mevcut basın yasası zaten pek çok konuda belli sınırlamalar ve hak hukuk korumaları getiriyordu. Evet. Belki bir iki düzeltme gerekebilirdi ama bu kadar ağır bir sansür yasası herkesin çok tepkisi çekti. Ancak muhalefetin, başta ana muhalefet olmak üzere siz de dahil o altılı masanın bu yasayla ilgili gereken gürültüyü yapmadığı, toplumun bu yasa konusunda yeterince bilinçlendirmediği, bununla ilgili çıkıp feveran etmediği ve mecliste de evet elbette geçebilirdi, çoğunluğa sahiptir ama en azından biraz daha gürültü, biraz daha patırtılı, biraz daha halkı bilinçlendirici bir tavır sergilemediği yönünde muhalefet partilerinin ve tabii ki Cumhur İttifakı, pardon Millet İttifakı'nın eleştirileri var. Siz bu yasaya nasıl bakıyorsunuz, eleştirileri nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi o noktada tabii endişeliyiz. Onu hemen ifade edelim. Endişemiz sadece yasadan kaynaklanmıyor, uygulamadan endişeliyiz.
Uygulama.
Çünkü bu iktidar yeri geldiği zaman uygulamalarda çok acımasız davranabiliyor. Esas sıkıntı burada. Çünkü hakikaten vatandaşı uydurma haberlerle tedirgin etmek veya gerçek dışı bilgilerle yönlendirmek. Bunlara biz hiçbir zaman
Kimse böyle bir şey yok. Evet.
müsbet bir yaklaşım sergileyemeyiz. Ancak mesele tatbikata gelince işte o noktada bizim endişemiz var. Burada da şahsen biz bu konuyu tabii çok derinlemesine 6. masada oturup konuşmadık ama şöyle bir husus var. Tatbikatını gördüğümüz zaman bu meseleleri aslında gündeme getirmek vatandaş nezdinde daha etkili olur.
Etkili olabilir.
Şu anda çünkü biz genel manada yanıltıcı bilgi vermeyi bu yasa yasaklıyor. Ama yanıltıcı bilgi dediğiniz ne?
Ne?
Şimdi geçmişte demişler ki ya bu gidişle dolar 10 lirayı da bulur. Ne zaman? <laughs> Daha 2000'li yılların başında.
5 sene önce.
10 lirayı da bulur. Vay, siz nasıl 10 lira dersiniz ya? 4 demiyorsunuz. 2 lira çünkü dolar.
Evet.
6 demiyorsunuz. 10 diyorsunuz. E şimdi ne oldu? <laughs> 20 liraya çıktı neredeyse. Şimdi siz burada bir tahdit getirirseniz bu makul olmaz.
Burada işte yani TÜİK diye bir yeni müessese icat ettiler diyelim.
Eski istatistik kurumu.
Eski şeyi değiştirdiler. İsmini TÜİK dediler. Ama TÜİK'in rakamları maalesef onlar da belli rakamları alıyor. Ona göre ortaya bir rakam koyuyorlar. Ama gerçekle mukayese ettiğiniz zaman Türkiye'nin ekonomik olarak yönünü belirlemeye kalktığınız zaman enflasyonu diğer rakamlarla baktığınızda yarısının bile altında kalıyor.
Altında gösteriyor zaman zaman.
Yarısının altında kalıyor. Biz buna elbette itibar edemeyiz.
Ama şimdi mesela en ağır ceza yolu açılıyor enflasyonu hesaplayan bağımsız kuruma.
Evet, evet. Bunlar bundan dolayı ama uygulamayı bir görelim. Sanki biz bu tip meselelerde çok atılgan ve iktidarı her noktada acımasızca tenkit eden bir üslup içinde olmadığımızın da bilinmesine, görülmesine ihtiyaç var.
İsim istiyorsun.
Biz yaşadığımıza göre tavır belirleyelim, politika belirleyelim. Bunlar ortaya çıktığı zaman çok daha
Yani niyet okumayalım
tabii görelim, fiilen yaşadıklarımızı aktaralım. Onun için ben yani o dediğiniz yasa aslında benim yanımda vardı, şu anda buraya getirmemişim belki, ama bu hakikaten okuduğunuz zaman endişe veren bir yasa. Evet. Fakat tatbikatı önemli. Onu harfiyen tam olarak makul bir şekilde uygulamaya kalkarlarsa arada sırada bir şeyler patlak verebilir ama topyekün felakete gider denmez. Ama siz onu sadece ve sadece muhaliflerinizin sesini kesebilmek için kullanırsanız işte o zaman bir felaketle.
muhaliflere. Çünkü baktığın zaman da en fazla yanlış bilgiyi, en fazla manipülatif bilgiyi de iktidara yakın internet siteleri veyahut da troller veriyor.
Maalesef, tabii maalesef. Yani böyle bir yasa dünyanın hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde yok. Başka yerlerde de bu tip abartılar olabilir.
Olabilir.
Şimdi ben burada müsaade ederseniz bir hususu belirtmekte fayda görüyorum.
Buyurun.
Bizim, yani bütün dünyada iktidarla muhalefet arasında çekişme vardır.
Vardır.
Politikalar farklıdır. Politikaları uygulama da farklıdır. Bazen aynı kelimelerle bir şeyi ifade edersiniz ama uygulamada ayrı düşebilirsiniz. Türkiye'deki en büyük benim gördüğüm problem partilerin, siyasi partilerin birbirlerini ya düşman ya hasım olarak görüyorlar.
İşte bu noktada biz tamamen farklı düşünüyoruz. Türk siyasi partiler birbirlerinin ne düşmanıdır ne de hasmıdır. Nedir? Rakibidir, o kadar. Yani aynen bir koşuda olduğu gibi, bir müsabakada olduğu gibi ne olacak? Bir müsabakaya girersiniz, siz kazanırsınız veya sizin rakibiniz kazanır. Ya, müsabakadan sonra da siz onu tebrik edersiniz. Onun başarılı olması sizi, elbette siz daha başarılı olmak istersiniz ama sizi üzmez. Şimdi biz Türkiye'de birbirimize karşı, ben özellikle iktidar partilerinin esas endişelenmemiz icap eden işte bu yasadan dolayı da tatbikat olacak. Tatbikatta eğer düşmanca bir tavır sergilenirse Türkiye'de demokrasiden, fikir ve düşünce hürriyetinden bahsedilemez.
Şu anda bahsedebiliyor mu?
En azından söylüyoruz, kavga çıkıyor. Ama o zaman kavga da çıkmaz. <laughs> Atarlar içeriye. Çünkü fikre, düşünceye itibar olmaz. Yani ben bir çalışma yaparım. Bugünkü gidişatla, yani 2 sene sonra dolar 25'i değil 30'u da bulur derim. Vay sen nasıl dersin 30 ya? Herkesin hesabı bunun 21, 22, 23 olacağını gösteriyor. Dememeleri, diyememeleri icap eder. Ama maalesef buraya kadar gidiyor. Ve en çirkin tarafı birbirlerine karşı çok ağır itham ve küfre varan ifadeler kullanmaları. Ya bu toplumun ahlakını bozuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Buna bizim rıza göstermemiz mümkün değil ve toplum
Yani oradaki insanlar kavga edince aşağıda da taksi şoförüyle müşteri kavga ediyor.
isteriz.
Bakkalla müşteri kavga ediyor.
Tabii bizim en çok üzerinde, şahsen benim en çok üzerinde durduğum konulardan bir tanesi, Allah nasip ederse biz iktidar olursak tavrımız kesinlikle bugünkünden farklı olmayacak. Biz kimseye karşı ağır ithamlarda bulunmayacağız. Hele de böyle küfre aşağılayıcı bir ifadeyi de, küfre varan ifadeleri de kesinlikle kurmaya, siyasetin dışına çıkaracağız.
Siyasetten çıkaracağız.
Tenkit edilebilir. Bize karşı acımasız kelimeler kullanabilirler belki. Ama biz onlara aynı üslupla kesinlikle cevap vermeyeceğiz. Bizim şu anda Türkiye'de bazen işte ekonomiyi düzeltelim, adaleti düzeltelim diyoruz ama düzeltmemiz icap eden bir numaralı mesele siyasi partilerin birbirlerine karşı olan tavrı. Bu mutlaka düzeltilmeli, değiştirilmeli.